A bir Capital'den herkese merhaba. Ben A bir Capital Portföyü Araştırma Uzmanı Duygu Doran. Bugün yine her çarşamba olduğu gibi ekonomist Haluk Bürümcekçi ile birlikteyiz. Haluk Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygu Hanım.
Nasılsınız öncelikle Haluk Bey?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Bu arada size tekrar teşekkür etmek istiyorum. Cumartesi günü Borsa İstanbul'da yapmış olduğumuz e, bir e, söyleşi vardı. Oraya katıldı ve çok da güzel bir sunum oldu. Hem dinleyeceğimizin ilgisine hem de sizin verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Hı, teşekkür ederim.
İsterseniz hemen e, gündemle başlayalım. Aslında makro anlamında çok da verilerin olmadığı bir gün ama yine de tabii ki sabah saatlerinde hem sanayi üretim verilerini takip ettik hem de perakende satış verilerini takip ediyor olduk. Sanayi üretimine baktığımızda aslında Ekim'de aylık bazda yüzde sıfır nokta dokuz, yıllık bazda ise yüzde üç nokta birlik bir daralma olduğunu görüyoruz. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? Hemen sanayi üretimi ve alt kırılımlara beraber başlayalım isterseniz Haluk Bey.
Ne olur. Bugün de e, ticaret e, satış hacimleriyle ilgili önemli veriler vardı. Onları da arkasından değerlendirsek faydalı olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
Sanayi üretimine dönersek e, veriler e, iki türlü de bakılabilir. Aylık bir eğilime bakmak gerekiyor. Bir de yıllık değişimlere. Yıllık değişim olarak bakıldığında e, uzun süredir negatif olduğunu biliyoruz. E, ikinci çeyrekte, üçüncü çeyrekte e, yıllık bazda üç civarı bir sanayi üretiminde gerileme oldu. Yani üretim daralması görmüştük. E, son çeyrek nasıl başlanacağı merak ediliyordu. E, bir yandan da şöyle gelişmeler vardı. Aylık olarak Eylül'de bir iyileşme görmüştük. yüzde bir nokta altılık aylık bir artış olmuştu. O zaman da değerlendirdiğimizde e, en kötü nokta geride kaldı e, sanayi üretiminin daralmasında. E, bundan sonra e, yukarı doğru gidecektir e, aylık endeks diye söylemiştik. E, ama e, Ekim'de bir geri çekilme oldu. Fakat bu geri çekilme e, Eylül artışı kadar olmadı. Yani daha sınırlı kaldı. Dolayısıyla hala Ağustos'ta gördüğümüz son on sekiz ayın değerinin üzerindeyiz. Yani Ağustos'a göre sanayi üretimi daha iyi diyebiliriz Ekim itibariyle. Fakat tabii ki e, toparlanmanın e, dalgalı ve zayıf olması yıllık e, sanayi üretim değişimlerini negatif tutuyor son çeyreğe başlarken. E, ama bu ekonominin e, tümü için e, e, bir anlam ifade etmiyor. Yani yeterli, yani şöyle düşünmek lazım. Sanayi üretiminin payı e, giderek azalıyor e, Türkiye ekonomisinde. Hizmetlerin payı da giderek artıyor. E, bir dönüşüm içinde. Dolayısıyla bunu dikkate aldığımızda sanayi üretimi resmin bir kısmını gösteriyor. Bu kısımda da dış talep kaynaklı olarak bir zayıflık görüyoruz.
E, oysa iç taleple ilgili olan e, ekonominin diğer kısımları daha güçlü gittiğini görmekteyiz. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. E, Ekim'de evet bir geri çekilme oldu ama Kasım öncü verilerine bakmak lazım. Nedir öncü veriler dediğimizde bir kere Türkiye P M I endeksi var. Yine Merkez Bankası tarafı tarafından açıklanan reel kesim güven endeksi var. Kapasite kullanım oranları var. Bunların hepsine baktığımızda Kasım'da yükseliş görmüştük. Daha iyiye gitmişti. Dolayısıyla ben toparlanmanın devam edeceğini düşünüyorum sanayi üretiminde. Yani en kötüyü geride bıraktık. Daha iyi rakamlar göreceğiz ama bu yıllık bazda hala daralma görmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Hala göreceğiz. Fakat daha iyiye gidiyoruz diye yorumlayabiliriz.
Teşekkürler Haluk Bey. Peki hani devam edecek iyileşme dediniz. Ee, şimdi tabii ki sıkılaşma dönemindeyiz haliyle. Bu nedenden dolayı sanayi üretiminde bir daralma olması aslında biraz daha normal karşılanıyor. Şimdi iki bin yirmi beş yılına baktığımızda hem faiz indirimi beklentimiz var hem de e, sanayi üretimindeki bu artış iki bin yirmi beşin ilk çeyreğine sarkabilir mi? Yoksa hani e, Kasım ve Aralık ayında da bu iyileşmeyi görecek miyiz?
Evet, aslında parasal sıkılaşma doğru. Ee, yan etkenlerden biriydi. Yani esas etken dış talepti ama parasal sıkılaşmanın da e, özellikle ilk yarı sonrasında etkili olduğunu, üç çeyrekte etkili olduğunu görmüştük. E, ama ondan beri aynı dozda gidiyor. E, finansal koşullar falan ekstra sıkılaşmadı. Böyle düşünürsek e, ve faiz indirimlerinin yakın olduğunu düşünürsek sanayi üretiminde de bir miktar toparlanma, yani daha doğrusu toparlanmanın devamını bekleyebiliriz. Ancak burada risk olarak tabii dış talebin seyri karşımıza çıkıyor. Yani özellikle Kasım ayında ihracatın zayıf kaldığını gördük. E, ihracat yıllık bazda daraldı.
Hı hı.
E, Euro bölgesi göstergelerine baktığımızda ki bizim en büyük ihracat pazarımız, yüzde kırktan fazla ihracatımız buraya. E, burada e, P M I endekslerinin e, daralma bölgesinde kaldığını görmüştük. Yani talep anlamında sorun var. O yüzden bir toparlanma olsa da bunun e, sınırlı ve ılımlı kalacağını söylemek yanlış olmaz. E, bu durumun yanı sıra e, bence ticaret e, verilerini konuşsak da iyi olur.
Hı hı.
E, bugün gelen verilerde hem toptan ticareti görmüş olduk hem de perakende ticareti. Burada da bir ayrışma görüyoruz yine aynı şekilde. Toptan ticaretin çok daha zayıf gittiğini görüyoruz. Aylık bazda Ekim ayında daralma gösterdiğini ama perakende ticaretin e, ki bu e, özellikle e, perakende satışlar dediğimiz, yani dünyada da e, A B D'de de çok e, önem verilen e, iç talep göstergesi olarak izlenen bir veri bu. Burada ise Aylık bazda yine bir artış görmekteyiz. Ki Eylül'de e, tarihi zirvesini görmüştü endeks. Ekim'de bunun üzerine binde iki daha artmış gibi duruyor. Yıllık artış da yüzde on beşler civarında. Yanlış anlamayın, bu reel olarak konuşuyoruz. Yani yüzde on beş yoksa düşük gelebilir ama reel bu. Yani reel olarak yüzde on beş büyüyen bir perakende satışlar görünümü var. Yani bu aslında bize yani iç talebin, e, bu parasal sıkılaşmayı hep konuşuyoruz. Buna rağmen iç talebin Ekim itibariyle hala e, gücünü koruduğu, belli ölçüde gücünü koruduğu, tabii ki yavaşladı. Bunun çok daha yüksek olduğu reel olarak otuzlara falan vardığı dönemler de oldu. Oraya göre bir yavaşlama gördük ama şu anda geldiği nokta enflasyon, dezenflasyonu destekleme anlamında bana göre hala yeterli değil. Hala tarihi zirveleri görüyor. Bunun da altını çizmek isterim.
Şimdi Haluk Bey tam dezenflasyon demişken dün T C M B'nin de aslında bir analizi vardı. Demişti ki dezenflasyon sürecinde çıktı açığı analizi yapmıştı. Son dönemlerde oluşan çıktı açığının dezenflasyon sürecinin sürdüğüne işaret ettiğini belirtti. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz? T C M B'nin değerlendirmenin özellikle sizin fikirlerinizi alalım.
Evet, çok kısaca çıktı açığı ne demek onu bir bahsetmek lazım. Ee, şöyle bakarsak Türkiye'nin bir e, potansiyel büyüme veya üretim seviyesi vardır. Bir de ger- gerçekte olan seviye vardır. Potansiyel <coughs> seviye tüm kaynakların, ekonomideki tüm kaynakların, iş gücü, em, e, sermaye hepsinin devrede olduğu e, durumda Türkiye'nin üretebileceği milli geliri anlamına gelir. Ama tabii fiiliyatta durum böyle olmaz. Bunu zaman zaman üzerinde üretim olur. Bunun zaman zaman altında üretim olur. E, böyle baktığımızda altında olduğu dönemlerde, yani potansiyelinin altında kaldığı dönemlerde bunun e, dezenflasyonist olduğu, yani enflasyonu düşürmede yardımcı olduğu, çünkü talep koşullarını gösteriyor, düşünülür. Tersi olduğu dönemlerde de enflasyonist olduğu varsayılır. Şimdi bu çıktı açığını böyle koyduktan sonra çıktı açığı pozitif olması e, mevcut büyümenin potansiyelin üzerinde olduğunu gösterir. Negatif olması da altında olduğunu. Merkez Bankası <coughs> sonuç olarak çıktı açığının son dönemde baktığı sekiz göstergenin altısında negatife döndüğünü, yani e, potansiyelin altına indiğini e, ortaya koymuş. E, yani demiş ki bize e, bu da e, dezenflasyon programını destekliyor demeye çalışmış. Bu tabii e, piyasa tarafından e, e, önem verilen bir e, yayın oldu. Çünkü malum e, faiz indirimleri falan çok konuşuluyor. Burada tabii enflasyonla ilgili sorun yaşadığımızı biliyoruz. Yani yeteri kadar düşmemiş görünürken tabii bir yandan da büyüme görünümü de önemli. Büyüme görünümü destekleyici olmazsa e, faiz indirimlerine gitmek zor olacak. Ama Merkez Bankası burada bu analizi e, yayınlayarak e, demek istiyor ki e, bana büyüme görünümü yardımcı oluyor. Enflasyonda bundan sonra da yardımcı olacak. O yüzden e, benim o anlamda içim rahat demeye çalışıyor. Yani bu da piyasada e, faiz Aralık'ta faiz indirimi e, gelebilir algısını güçlendirdi bu analiz. Öyle diyebiliriz.
Şimdi enflasyon görünümü yine siz değinmişken geçen yayınımızda aslında mevsimsellikten arındırılmış enflasyon verilerini yorumlayamamıştık. Bizim yayınımızdan sonra açıklanmıştı. İsterseniz çok kısa oraya da bir değinelim çünkü e, gelen veriler sonrası biraz daha hani yine yüksek gelmesi piyasada biraz daha sıkıntı yarattı.
Evet.
Özellikle Borsa İstanbul üzerinden bakarsak o gün satış baskısı altında kaldık. Siz bu enflasyon verilerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, o gün de söylemiştim. Yani bu mevsimsellikten arındırılmış verilerin bir gün geç, geç açıklanması çok saçma. Yani niye her türlü veri aynı anda açıklanırken e, enflasyonda bir gün bekleniyor? Çünkü bu e, piyasa dalgalanması yaratacak bir şey. Niye? Çünkü ilk gel, ilk veri geldiğinde e, aylık değerleri mesela hizmet enflasyonunda bayağı aşağı geldiğini görmüştük. Oysa mevsimsellikten arındırıldığında hizmet enflasyonunu yatay seyrettiğini gördük örneğin. üç nokta dört gibi bir yatay seviyede kaldı. Dolayısıyla piyasa bunu bu veriler gelince olumsuz algıladı. Bu da yani yanlış bir şey. Bence bu, bu sürdürülmemeli. TÜİK bunları e, enflasyon verileriyle aynı anda açıklamalı bir kere. Bunu tekrar tekrar altını çizeyim. Mevsimsellikten arındırılmış veriler ama zam, buna alışmamız lazım. E, artık bunlara bakmamız lazım. Tabii ki öbürüne de bakalım ama dünya, bütün dünya e, mevsimsellikten arındırılmış verilere bak, bakar. F E D'de falan veya A B D'de izlediğimizde de her şey, herkes buna bakar. Buna alışmak lazım. E, verilere gelince Kasım'da e, bütün göstergeler, TÜFE'nin kendisi dahil, önceki aya göre daha yüksekti. Yani hepsinde bir artış vardı. Bir tek hizmet yatay seyretti. E, bu iyi bir görünüm değil tabii. Yani biz burada sonuçta eğilimlerin iyileşmesini bekliyoruz veya istiyoruz veya hedefliyoruz. Ama bunu sağlamış görünmüyoruz. Kasım itibariyle böyle bir sonuç verdi. Ee, tabii e, bu engel olur mu Merkez Bankası'na? Normalde engel olması lazım. E, çok rahat olmaması lazım faiz indirimi açısından ama çok engel olacakmış gibi de durmuyor. E, Aralık için tabii e, tahmin yapmak için erken ama Aralık'ta e, muhtemelen yüzde bir buçuk iki aralığında bir manşet enflasyon görebiliriz. Bu e, mevsimselliğin yardımıyla olacak. Mevsimsellik bu sefer yardım edecek aşağı yönde. Mevsimsellikten de arınmış veriler de muhtemelen e, iki nokta iki iki nokta yedi civarı e, daha yüksek seviyede gerçekleşecek ama böyle olsa bile e, iki nokta dokuza göre, ki bir önceki ay Kasım'da iki nokta dokuza çıkmıştı mevsimsellikten alınmış veriler, iyileşmeye işaret edecek. Ama hala ikili şey rakamlardan konuşuyoruz. Bu yeterli midir? E, gelecek yıl sonu açısından tartışmalı tabii. E, ben daha önce de söylediğim gibi yüzde otuzun altına indirmenin gelecek sene mevcut koşullarda bayağı zor olacağını düşünüyorum. E, umarım yanılırım diyeyim. E, genel e, verilerle ilgili değerlendirmelerim bu şekilde.
Son olarak da bir işsizlik oranını değerlendirelim isterseniz. Dün sanayi üretim verisiyle beraber işsizlik oranında baktık. Ekim ayında bir önceki aya göre sıfır nokta bir puanın azalarak yüzde sekiz nokta sekiz olmuştu. Çok kısa isterseniz ona da bir değinelim. Ardından da diğer konularımıza devam ederiz.
Evet, e, Ekim ayında e, sınırlı bir artış olmuş. E, burada aslında istihdam artışının devam ettiğini görüyoruz. Ama e, iş gücü de büyüyor tabii. İş gücü hem nüfus artışı hem de iş gücüne katılım oranları arttığı için bu kötü bir şey değil. Yani iş gücü piyasasına girişler oluyor. E, bu, bu ise tabii işsizlik oranının yükselmesini getirmiş iş gücüne katılım arttığı için. E, yani ufak bir artış var. Bunu çok önemsenecek bir şey değil. Tabii ki tarihi e, dip seviyeleri sekizlerde işsizliğin, bunu unutmamak lazım. E, bunların da çok uzağında değiliz. sekiz nokta sekizi konuşuyoruz. Yani Türkiye için alıştığımız işsizlik oranlarının veya uzun dönem ortalamanın altındayız. E, ama e, bir bozulma da bekliyoruz tabii ki ekonomideki yavaşlamayla beraber. Fakat onun şu anda ılımlı düzeyde seyrettiğini görüyoruz.
E, bu arada sizlerin de Haluk Bey'e sorunuz varsa mesaj kısmından bize iletebilirsiniz. E, bugün hisse bazlı maalesef değerlendirme yapmıyoruz. Bu nedenden dolayı hisse bazlı yorum, e, hisse bazlı sorularınız varsa Üzeyir Bey veya Baki Bey olan yayınlarımızı tekrardan izleyebilirsiniz. Bugün daha çok makro gündemi değerlendiriyor olacağız Haluk Bey ile birlikte. Şimdi Haluk Bey aslında bu sanayi üretimi konuşurken e, şöyle bir şey dediniz. Dediniz ki sanayi üretimi payı azalıyor, hizmetin payı biraz daha artmaya başlıyor olarak konuştuk. Bunun artıları veya eksileri Türkiye ekonomisi için ne olabilir? Yani biraz da burayı açabilir misiniz rica etsem?
Ya aslında bir e, hizmet sektörünün büyümesi bir gelişmişlik göstergesidir. Yani bunu kötü e, algılamamak lazım. Bütün e, gelişmiş ülkelerde e, hizmet sektörü ağırlığı hatta e, yüzde seksenlere kadar varır. E, Yani tabii ki üretim e, daha e, az gelişmiş ya da fakir ülkelere doğru kayar. E, üretim, hani bu çok teknolojik olmayan tabii ürün üretimi kastediyorum. Bunlar doğal süreçler, hani küresel bir dünyada böyle olması normal bir gelişme. Bunun olumsuz bir tarafı yok. Ama e, ne oluyor? E, tabii ki e, farklı rekabet alanları, hani e, üretimde e, rekabet edemediğiniz için bunu e, bu, bu küçülüyorsa tabii hoş bir şey değil. Ya da hizmette büyüyorsunuz ama bu hizmet e, e, çok rekabet e, gücünüz e, tartışmalı şekilde mi oluyor? Mesela bu hizmette büyürken bu işte turist, sırf turizm kaynaklı mı oluyor ya da başka hizmet e, kalemleri de e, iyi mi gidiyor falan. Yani bu buralarda buraları irdelemek lazım. Yani bu burasının nasıl büyüdüğü önemli. Ama tek başına e, bir olumsuzluk değil, hatta olumlu bir gelişmişlik göstergesi olarak, gelişmekte olan ülke göstergesi olarak okunabilir. Bir de şöyle bir iyi tarafı vardır hizmet sektörü büyümesinin. E, istihdamı daha fazla arttırır. Yani istihdam, e, iş bulma imkanları çok daha fazla olur. E, ha, bu işler tabii e, belki gelir olarak daha sınırlı olur e, üretim taraflarına göre. Gelirleri daha düşüktür ama daha çok insan daha fazla sayıda iş bulur. Böyle bir iyi tarafı da vardır.
Teşekkürler Haluk Bey. Şimdi yarın da cari işlemler dengesi açıklanacak. Cari işlemler dengesinin hakkında da çok küçük bir yorum alalım sizden. Daha sonra yurt dışı ile alakalı sorularımı yöneltiyor olacağım.
Evet, e, Ekim ayı rakamlarını göreceğiz. E, Ekim'de de bir cari fazla verilmesini bekliyoruz. Anketlerde bir nokta üç milyar dolar bir fazla e, göreceğimiz ortaya çıkıyor. Geçen yıl aynı ayda çok sınırlı bir fazla vardı. E, dolayısıyla son on iki aylık e, cari açık e, muhtemelen sekiz dokuz milyar dolar aralığına gelecek gibi duruyor. Bu uzun süredir gördüğümüz en düşük cari açık. Milli gelir oranla da muhtemelen binde yedi falan gibi gayet düşük seviyelere gerilemiş olacak. Ama bence bundan öte ileri daha düşüş olmayacaktır. Yani artık o süreç bitti gibi gözüküyor. Bundan sonra cari açıkla ilgili biraz daha e, açılma anlamında e, rakamlar göreceğiz. Çünkü Kasım e, dış ticaret verilerini gördük. Dış ticaret dengesinde bir bozulma vardı Kasım'da. Geçen yılın üzerindeydi. Dolayısıyla bunun da yansıyacağını düşünüyorum cari açığa. Yani en iyi görmüş olacağız e, yarınki verilerle.
Haluk Bey, hemen yurt dışı konuşalım. Çünkü yine bizim yayınımızdan sonra A B D tüfe verilerini biz takip edeceğiz. Piyasalar için, küresel piyasalar için, bizim için de aslında önemli bir veri olacak. E, buradaki beklentiniz nasıl? E, yani piyasa beklentisinin üzerine bir enflasyon rakamları gelirse neler yaşanabilir? Altına gelirse neler yaşanabilir? Çok kısa isterseniz oraya da değinelim.
Tabii yani çok kritik veri, hele ki tarım dışı istihdamın güçlü gelmesinden sonra bu kolay atlattı piyasa, o veriyi kolay sindirdi ama e, enflasyon verileri önemli. E, manşet enflasyonu iki nokta yediye yükselmesi bekleniyor yıllık. E, çekirdek enflasyonun da üç nokta üçte yatay kalması bekleniyor. E, manşet enflasyondaki sürpriz çok etki yaratmaz ama çekirdek enflasyonda eğer e, yukarı yönlü bir sürpriz olursa e, bunun e, e, tahvil faizlerinde biraz yukarı hareket, e, dolar endeksinde e, daha fazla değerlenme e, gibi etkileri olabilir. E, F E D faiz indirimlerindeki fiyatlamayı da e, azaltır. E, dolayısıyla bunun yansımalarını görürüz. E, ters yönde olursa da son dönemde gördüğümüz eğilimler devam eder. Yani nedir bu eğilim? Biraz tahvil faizlerinin geri çekiliyor olduğunu gördük. E, bunu görebiliriz. E, artı F E D faiz indirimleri Aralık için zaten seksenlerin üzerindeydi. Bunun olasılığının arttığını görürüz. Muhtemelen borsalara da destek olur diye düşünüyorum.
Son olarak da E C B'nin bir faiz kararı var. Aslında yayınımız başında söylemiştik, bizim ihracat pazarımızın yoğun olduğu bir yer ve oradaki aslında ekonomik gelişmeler de bizim için önemli. Ee, Avrupa tarafında neler bekliyoruz? E C B'nin kararı sonrası nasıl bir piyasa bekliyor olacağız?
Evet, çok e, konuşuldu E C B acaba Aralık'ta yirmi beş mi yapar, elli mi yapar falan diye bayağı bir süre konuşuldu. Bir ara elli öne çıktı falan ama e, muhtemelen e, yirmi beş baz puanla devam edecek e, yarın e, Avrupa Merkez Bankası gibi görünüyor. E, tabii ne diyeceği karar sonrasındaki sinyaller önemli olacak ama e, Avrupa Merkez Bankası'nın F E D'e göre daha agresif indirimlere gitme yeri var gibi duruyor. Çünkü ekonomik aktivite zayıf, enflasyon daha düşük. E, o yüzden Avrupa'nın zaten siyasi problemleri de Almanya ve Fransa'da e, biraz gündemde. Bütün bunlar e, Avrupa Merkez Bankası'nın gelecek yılda faiz indirimine devam edeceğini, toplamda da yüz baz puan daha indirim yapabileceğini ki bu Fed'in yapacağı indirim üzerinde düşündürüyor. Bu da e, pariteyi aşağı çekmeye devam edecektir. Şu anda bir sıfır beşleri aşağı yönde deniyoruz. Muhtemelen kademe kademe e, birlere doğru bir seyahat olabilir gibi gözüküyor.
Şimdi e, dinleyeceğimizin sorularıyla ilerleyelim. Aslında biraz yine hisse bazı sorular var ama daha önceden, daha önceki yayınlarımızı izleyenleriniz varsa Haluk Bey'in değerlendirmelerini oradan takip edebilirler ama Haluk Beyciğim, çok kısa tekrardan iki bin yirmi beş yılı için enflasyon beklentinizi rica edebilir miyiz sizden?
iki bin beş yılı ben e, yirmi beş yılı için yüzde otuzun altı başarı olur diye düşünüyorum.
iki bin yirmi beş.
Yani yüzde otuz e, gibi civarı öngörüyorum şu anda ama belli kararları henüz bilmiyoruz. Tabii bunlar bu tahmin revize edilebilir. Yani nedir bu? Birincisi asgari ücret. İkincisi elektrik doğalgazla ilgili fiyat ayarlamaları ne düzeyde olacak? Üçüncüsü de e, yeniden değerleme oranının etkilediği çeşitli vergilerdeki e, artış oranları ki bu yeni yılda belli olacak Ocak ayında. Bunlarda ne karar verilecek? Bu üç karar netleştiğinde daha sağlıklı tahmin yapılabilir ama şu anda otuzun altını zor görüyorum.
Hı hı. Şu aralarda biliyorsunuz, e, sizde aslında asgari ücret tartışmaları var. Hatta komisyon toplandı ama ilk on altı Aralık'a tekrardan bir toplantı olacak. Bir rakam henüz telaffuz edilmedi tabii ki. E, daha önceki yine yayınlarımızı izleyen varsa, e, tahminlerinizi almıştık ama tekrardan isterseniz hatırlatmak amaçlı buradaki beklentilerinizi de öğrenelim Haluk Bey.
Olur. Yani bu toplantılar e, muhtemelen üç ya da dört, dördü bulur e, ay sonuna kadar e, ve yıl sonundan önce netleşmiş olur. E, muhtemelen e, yani şöyle düşünüyorum, e, gerçekleşen enflasyon işte yılı kırk beş civarı bitireceğiz. E, beklenen enflasyon da yirmi beş otuz arası bir yerde diye düşünsek, e, bu iki rakamın aralarında bir yerde olacaktır diye düşünüyorum. Yani bana da minimum otuz, e, belki biraz üzeri e, gibi e, bir seçenek e, karşımıza çıkacak. Yani Cumhurbaşkanı'nın verdiği mesajlara bakarsak orada da şöyle söyleniyor. E, yani asgari ücretli çalışanların e, e, gelir kaybını engellemek ama bir yandan da bütçe dengelerini bozmamak deniyor. Dolayısıyla bu da zaten bize söylüyor bir şeyler. Yani e, elden gelenin yapılacağını ama çok da bütçeyi riske atacak oranlara çıkılmayacağının sinyali gibi okuyorum ben de bunu. Yani otuz minimum olacaktır. Üstünü ne kadar yükselir bilemiyorum.
Haluk Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Bugünkü yayınımızın sonuna geldik ama Haluk Bey'le birlikte her hafta gün, her hafta çarşamba saat üçte yayın yapmaya devam ediyor olacağız. Bizi takip ettiği bizi izlemeyin, unutmayın diyoruz. Ee, yine Haluk Bey'in değerlendirmeni dinlemek istiyorsanız YouTube üzerinden, e, yayınlarımızın tekrarını izleyebilirsiniz diyoruz. Herkese iyi günler ve iyi haftalar diliyoruz. Haftaya çarşamba görüşmek üzere.
İyi haftalar. Hoşça kalın.